Babatorik.
Süper Lig'de Mersin Idman Yurdu kendi sahasında Kayserispor'u konuk ediyor. Açıkçası Mersin Idman Yurdu ilk yarıda topladığı, hani ondan beklentilerin üzerinde topladığı puanların artık kredisini bitirmek üzere. Çünkü üst üste kazanamayan bir takım, üst üste kaybeden ve bunun yanında da hani ilk yarıdaki o performansından çok uzak olan bir takım söz konusu ve bu bir anlamda dediğim gibi o kredilerin, hani ilk yarıda elde edilen puanların takıma sağladığı kredilerin azalmasına sebep oluyor. Transfer döneminde biraz daha sessiz geçiren bir takım Mersin Idman Yurdu ama önemli oyuncularının sakatlıkları ve cezaları ve mesela orta sahada Ben Yahya bence önemli bir oyuncuydu. Onun da Afrika Uluslar Kupası'na gitmesi bence Mersin Idman Yurdu'nu olumsuz etkiledi. Buna rağmen Kayserispor, rakipleri Kayserispor'un da çok iyi durumda olduğunu söyleyemem. Kayserispor'da özellikle Amrabat'tan sonra hücum hattında inanılmaz bir eksiklik var. Kayserispor uzun zamandır istikrarsız oynayan bir takımdı. Bunun yanına artık gittikçe kötüleşen ve çok çabuk kırılan bir takım söz konusu. Bir anda bir maçın içerisinde peş peşe goller bulabiliyor kendi kalesinde. Fenerbahçe maçında da deplasmanda da çok erken ve çok büyük hatalar yaparak goller gördüler kalelerinde ve bir anda teslim oldular. Eskisi gibi dirençli, eskisi gibi mücadele eden ve büyük takımların canını yakan, Süper Lig'de üst sıralar oynayan Kayserispor'dan çok uzak bir takım söz konusu. Bu maçta da Gökhan Ünal ki bence hani elde kalanlar içerisinde en önemli kozlarından birisiydi. Onun da cezalı olduğunu söyleyebilirim Mersin Idman Yurdu karşısında. O yüzden uzun zamandır kazanamayan ve genelde de iç saha grafiğine baktığımızda da hani beklentilerin altında kalan bir iç saha grafiği çizen Mersin Idman Yurdu açısından bu maç önemli. Kayserispor'un deplasmanda yani ben çok gol bulacağını düşünmüyorum. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Mesela burada karşılıklı gol yok tercihini de sizlere tavsiye edebilirim. Ama ben bundan daha ziyade burada oranlara baktığımda açıkçası 2 oranıyla bir Mersin Idman Yurdu galibiyeti burada denenebilir. Yani oranı yükseltmek açısından hem karşılıklı gol yok hem de sizlere hem karşılıklı gol yoku hem de Mersin galibiyetini tavsiye edebilirim. Ben artık kazanmaya ihtiyacı olan Mersin İdman Yurdu'nun son haftaların çok düşüşte olan takımı Kayserispor karşısında kazanmaya bir adım daha önde, bir adım daha yakın olduğunu düşünüyorum. O yüzden ikilik oranıyla sizlere burada Mersin galibiyetinizi denemenizi tavsiye edeceğim.
Babatorik.